İyi akşamlar. Arslan Ticaret Aktaş maçıyla birlikte MAGİİD gruplardaki ikinci maçların sonlarına doğru gelmekteyiz. Arslan Ticaret, Celal Fırat, Sedat, Adnan İhsan Agit, Salman'la sahadalar. Aktaş ise Doğan, Mahsun Ömer, Zeyni, Bünyamin, Özgür ve Fait'le sahadalar. İki takıma başarılar diliyoruz. Agit'in vuruşu Fait'ten dönmüştü. Fait döndü göbeğe. Özgür'den aldığı top. Selahattin vardı. Gol pozisyonu olabilir. Selahattin araya. Selman'da top. Şimdi Aktaş. Mahsum gönderdi yerde. Defans dikkatli. Dönen top Selahattin. Döndü kanada. Top kaybı geldi. Top Arslan Ticaret'e geçmiş oldu. Bir vuruş. Defanstan döndü. Şimdi gol pozisyonu, şık bir vuruş Fait'ten az farkla o. Bünyamin baskı yapan isim. Şimdi İhsan oradan iyi geçti. Dar alanda döndü. Vurdu kaleci Doğan. Şimdi uzaklaştırdı top. Orada iki numaralı formasıyla Sedat vardı. Fait'ten baskı, iyi bir top ama kaleci Celal çıktı, aldı Arslan'da. Araya bir top. Şanssız an, gol geldi. otuz üç numaralı formasıyla Adnan atmış oldu golü Arslan Ticaret. Araya bir top.
Ömer. Tempo arttı. Agit'te top. Baskıya gelen Fait'te ama Fait'ten iyi sıyrıldı. Fait yine zorladı. Çekti aldı. Verdi pasını Zeyni. Zeyni. Gol pozisyonu nasıl olacak bu gol? Penaltı mı? Aktaş beraberliği bulabilecek mi? Celal dikkatli kalesinde Ömer Ömer vurdu ve golü buldu. bir bir. Kalesinde Ömer Ömer vurdu ve golü buldu. bir bir. Müsabaka beraberlikle devam ediyor. Şimdi önde baskı var. Agit'e bir top. Devamında faul geldi. Mahsum faulü yapan isim. Bir vuruş. Dönen top. Şimdi Bünyamin Fait'e döndü. Fait kanada. Yüksek top yine Bünyamin'e. Bünyamin kontrol etti. Kime verecek? Fait aradı gözleri ama arka direğe iyi bir top. Gol pozisyonu ve kaçan pozisyon. Bakalım Arslan bunu nasıl kullanacak? Arslan Ticaret İhsan vurdu. Çıkarken kaptırılan gol pozisyonu. Gol olacak mı? Döndü ve bir gol daha geldi Arslan'dan. Gol olacak mı? Döndü ve bir. Evet, iki bir. Doğan ilk hamlesi başarılıydı ama sektirdiği topa yetişemeyince bir gol daha yemiş oldu. Masum döndü geriye. Ömer kanada bir top. Şimdi Fait'e. Fait suratına çarpan top. Fait İhsan'ın şutunda Doğan başarılıydı bu sefer. Fait araya iyi bıraktı gol pozisyonu. Beraberlik geldi. Golün adı Mahsum. Bıraktı gol pozisyonu. Beraberlik geldi. Goller iki takımdan da peş peşe gelmeye devam ediyor. Arslan Ticaret iki, Aktaş iki. Şimdi top kaybı geldi Arslan'dan. Aktaş yükleniyor. Öne bir geçebilecek. Önde baskı, top kaybı geldi. Doğrudan bir vuruş. Yine Celal. Adnan. Mahsum girdi. Fait'i buluşturdu topla. Fait. Yine Mahsum. Gol pozisyonu. Dokunamadı orada Bünyamin. Vurdu Doğan'ın kucağına. Hızlı atak şansı Fait'e. Uzun top Fait kafayla iyi indirdi. Şimdi bunu değerlendirebilecek mi Bünyamin? Bünyamin ayağa kayınca top kaybı da yanında geldi.
Masum. Tempo arttı oyunda. Yine gol pozisyonu. Bu sefer golü buldu Bünyamin. Oyunda yine gol pozisyonu. Bu sefer golü buldu. Bünyamin golüyle Aktaş üç iki öne geçmiş oldu. Adnan uzun top. Bünyamin verdi pasını yine Faik. Bünyamin de top. Bünyamin Selahattin'i buldu. Selahattin, Celal dönen top, Faik verdi pası, golü attırdı yine. Celal dönen top, Faik verdi pası, golü attırdı yine.
Ben Gökhan'a da söylemişim.
Arslan Ticaret Aktaş karşısında dört iki geride. Aktaş yüklenmeye devam ediyor. Selahattin, Celal sektirse de tutmaya başardı. Adnan'a gönderdi. Adnan. Şimdi Selman'a doğru uzun top ama defans dikkatli orada Ömer'le. Ömer kanada döndü. Özgür, ondan Faik. Aktaş istediği gibi hücum etmeye devam ediyor. Yine Ömer önünü boşalttı, vurabilir Ömer plasesi ve gol geldi. Ömer önünü boşalttı, vurabilir Ömer plasesi ve yine uzun top Ömer, Masum, Ömer döndü göbeğe Zeyni. Ömer şimdi top kaybı geldi, Selman golünü buldu. Şimdi top kaybı geldi, Selman gol. beş üç Faik santradan mükemmel bir gol attı. beş üç Faik santradan mükemmel. Maçta ikinci yarı için her şey hazır. Hakemin düdüğü beklenmekte. Oyun alanındaki top da kenara atılınca düdük gelmiş oldu. Faik orada, Habib orada. Araya bir top ve maç golle başladı adeta. Faik orada, Habib orada. Araya bir top ve maç golle başladı adeta. Aktaş yedi üç üstünlüğü var. Şimdi Agit'le yükleniyor Arslan Ticaret. Faik geldi oraya.
Özgür oradaydı. Yine Özgür. Araya bu sefer Adnan girdi. Adnan araya iyi bıraktı ama Ömer dikkatli defansta. Döndü kanata. Mahsum var orada. Baskı İhsan'dan. Doğan ayağı oynamaya devam ediyor. Aktaş. Şimdi Faik. Özgür istedikleri gibi Bünyamin kafayla iyi yere indirdi. Gol pozisyonu olabilir. Vurdu avuta. Gol harici her şey oldu bu atak. Habib. Arslan Ticaret şimdi kendi sahasından oyun kurmaya çalışıyor. Geride Adnan, arada Agit aldı. Agit döndü, önü boş, vurabilir. Eksiltti, vurdu Doğan. Kafayla tamamladı direkt. Agit için şanssız an. Gereksiz orta sahadaki bir faul için yine bir itiraz. Şimdi Adnan dönmeye çalışıyor. Mahsum geldi. Köşe vuruşu geldi mi? Avut mu geldi? Köşe vuruşu olmalı. Köşe vuruşu çünkü zaten Mahsum topu taşıyan isim. Uzun top. Habib orada. Yılmaz orada. Habib, Agit. Şimdi uzaklaştırılan top Ramazan düzeltti. Vuracak mı? Vurdu ve gol oldu. Dan düzeltti. Vuracak mı? Vurdu ve gol oldu. yedi dört. Faik yine santradan vurabilir. Kısa düşündü bu sefer Yılmaz'a. Yılmaz. Araya Hasan girdi. Yine Yılmaz orada. Oyna dedi. Şimdi Adnan yükselttiği top Ömer kafayla Yılmaz'dan önce girdi araya. Yılmaz. O aldı Yılmaz. İyi bir top. Gol pozisyonu olabilir. Bünyamin göğsünü aldı ama tehlikeli hareket geldi. Dönen top Adnan verdi pasını. Agit'e. Agit. Mahsum arkasında Faik de yetişti. Faik Mahsum mücadelesi. Top kaybı. Mahsum uzaklaştırdığı top. Şimdi Ramazan'da, Yılmaz yanında. Önde Faik yakaladı. ikiye bir yakaladılar. Gole gidiyor şimdi Aktaş ikiye bir. Bünyamin verdi pasını. Gol geldi. Aktaş ikiye bir. Bünyamin verdi pasını. Gol geldi. sekiz dört oldu. Skor. Önde baskı devam ediyor. Zeyni. Ramazan orada. Ramazan iyi sakladı. Döndü kaleci Celal'e. Celal'e baskı şimdi. Ortaya bir top. Agit orada. Hasan orada. Hasan, Adnan. Adnan buldu Agit'i. Agit. Agit. Hasan Adnan'ı aradı. Ömer var. Adnan var. Adnan Ömer mücadelesi. Öncesindeki harekete avantaj kayboldu uygulaması geldi. Faul. <clears throat> Herkes bıraktı. <clears throat> Out'a giden top.
Bomboş Enver aldı göbekten. Zeyni solunda, Yılmaz önde. Zeyni Yılmaz'la Alver gol pozisyonu Celal. Agit çizgide alan isim topu. Agit, Faik mücadelesi. Agit iyi sakladı. Döndü, Ramazan'ı buldu. Ramazan, Agit Doğan'ın kontrolünde out. Yılmaz bomboş kanatta. Ona mı atacak? Döndü Enver'e. Adnan kafayla alan isim. Yükselttiği yer Enver bıraksa daha başarılı olabilirdi. Döndü, iyi de döndü. Vurdu, golü de buldu. Enver iyi kontrol etti. Döndü, vurdu, golü. Enver bıraksa daha başarılı olabilirdi. Döndü, iyi de döndü. Vurdu. Bir vuruş out geldi. Yine Enver'e. Enver terste Zeyni'yi buldu. Zeyni araya oynama. Ramazan girdi şimdi üçe iki. Ramazan Agit'i düşündü ama topla buluşturamayınca şimdi aldı Agit. İki kişi kapattı Agit'i. Rahat oynama imkanı tanımadı orada. Ve müsabaka burada sona erdi.